Şimdi kıyafetimizi giydik. Maskemizi taktık. Şimdi e, tüpümüzü, yeleğimizi giyip kendimizi suya bırakacağız. Bakalım ne olacak.
Tamam, yemek için ben buraya açıyorum. Al şu dosyanın işini veriyorum.
Şöyle. Böyleydi değil mi?
Evet.
Buradan mı geçiyor?
Evet.
Gel bir tane.
Karnı içeri çektin.
Şunu bir alsanıza şu dosyayı elimden.
Biraz daha sık.
Gel bir tane. Gel canım.
Ağırlık takıyoruz. on kiloya yakın bir ağırlık burada.
Muratcığım, şuradan şuradan koyar mısın? Bak bardak var.
Şimdi bir ayağa kalkalım.
Sen.
Tüpü ileri doğru at.
Abi koysanıza kendinize de koyun kendinize, bana değil ya.
Tüpü at sırtına doğru.
Seni yemen gerekiyor. Yiyeceğim var.
Hiçbir anlamı olmuyor. Yazın veriyorum, kışın alıyorum.
Tekrar alıyorsun.
Ben gidiyorum.
Böyle dalış o kadar şey yapıyorsun, çalışıyorsun. Ne kilo vermiyor ya?
Vallahi.
Böyle oğlum akşam içersen rakıyı, yakalandın bana. Ya ama cezalısın.
Evet, Lipton da geldi.
Evet.
Cezalısın cezalısın.
Ay, içine giren dört kişi var.
Bardak
O zaman burada sen var mı Ayşe? Gel. Yemek yedin mi? O zaman yemek yemek. O zaman veriyorum yemek yedin.
Çıkartamıyor musun?
Gel yanaş böyle. Tamam. Tamam.